Tamam, dur. Video. Yanımda bir tane Temptation var. <laughs> Bir tane karaktersiz var. Şimdi bizim video çekmemiz lazım. Merhaba, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Ve sizlere çok güzel bir tekstür pack tanıtacağım. Drakili. Evet. Dur, bu da bana buradan geliyor, mouse öneriyor. Vallahi kafayı yiyeceğim. Bana önermiyor, ben onu öneriyorum. Allah düşeceğiz. Aşağı. Beni de attı oğlum, sen beni nasıl atıyorsun ya? Neyse, ben niye yaptım uğraşıyorum. Ben şu adama hemen bir çıkayım, bir üstün butterfly yeteneklerimle. Ortayı toplamış, benim üstün yeteneklerime göre mor topladı. Mor gel lan, dayak atacağım sana. Aa! Aa! Üstün yeteneklerim çalışamadı. Oğlum bak, biz ikide bir dayak yiyor. Tentation'u döveceğim bak ben ya. Yeter ya. Tentation bir boka yara ya. <laughs> Hayır ya, o adam ben kesecektim. Abi şu an sadece koşacağım. Öldüm. Ben bunu arkadan vuruyorum ama. Şöyle onu kes. Ortanın sahibi biz bu arada. Benim elmas set çekmem lazım sadece. Abi, keskinliği falan da basamıyorum, anladın mı?
Güzel güzel arkadaşlar, abone olun, like at. Bay bay. Evet, texture pack 5 like'da arkadaşlar, sabitliyorum. Görüşürüz, bay bay. Güzel bir oyun.